Sana bir soru sorabilir miyim?
Tabii.
<laughs> Sen şimdi delisin ya biraz.
Aa, <laughs> diyene bak.
<laughs> Yok gerçekten biraz delisin ya. Nasıl oluyor yani bu psikolog işleri? Nasıl olabildin psikolog?
Peki ben sana bir şey sorabilir miyim?
Sor.
Sen şu adam mısın? Ne psikoloğa gideceğim oğlum? Deli miyim lan ben? Bu musun sen?
Bir dakika, benim taklidim miydi?
<laughs> Bilmiyorum artık, inşallah değildir.
Aşk olsun sana. Dur. Farz et ben kapını çaldım geldim karşına senin. Dedim ki selamun aleyküm. Terapi almak istiyorum. Nasıl oluyor bu işler?
Bayağı terapi mi istiyorsun şu an?
Hı hı.
Sen hangi burçsun Aslan?
Bir dakika, onlar astrolog değil miydi? Burç murç meseleleriyle ilgilenen.
Kesinlikle koçsun.
<laughs> İkizler.
Ne?
İkizler. Bu arada astrolojiyle ilgili en ufak bir bilgim yok.
Oh, <laughs> eyvah eyvah.
Ne oldu? Kötü mü?
Yani çok kötü değil işte. Size gelinceye kadar mesela bir şeytan var.
Ya sen ama şimdi benim zaten sen benim psikolojimi iyice bitirdin. Nasıl olacak bu seans işi?
Sana terapi yapmayacağım biliyorsun Aslan.
Ya var ya. Amma naz yaptın. İki tane soru soracaksın.
Aslan şu an yapmayacağım bunu.
Altı üstü. Dur.
Of, uzatma.
İki tane soru soracaksın. Ben farz et karşındayım. Seans yapıyorsun. Bana bir tane soru sorma şansın olsaydı. Bir tane. Ne sorardın?
Annenle ilişkin nasıl?
Bak güzel bir soru.
Cevabı?
İyi. Gayet iyi.
Biz seninle ne anlaşmıştık?
Biz sizinle hiçbir konuda anlaşmadık.
Ne istiyorsun kızım sen söyle.
Oğlunuzun gerçek yüzünü herkesin görmesini. Oğlunuz yaşama sevincimi öldürdü benim. Ruhumu öldürdü. Kendimi beş para etmez değersiz bir eşya gibi hissediyorum şimdi. Bırak.
Bu kadar şiddet mağduru kadın varken senin böyle piyasaya çıkman, yalanlar uydurman. Hemcinslere yaptığın ihanetin farkında değilsin değil mi? Yazık.
Beni yok etti bu adam. Beni işimden, mesleğimden etti. Her şeyimi ona adadım ben. Bizi gizleyecek diye okumadığım onlarca sayfaya imza attım ben be. O ne yaptı peki? Bir sabah uyandı ve oyuncağından sıkıldı, öyle mi? Bunun bir bedeli olacak Hülya Hanım. Hikayemi herkes duyacak.
Otur. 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 Ben sana hikayeni anlatayım. Anneni hiç tanımamışsın. Terk edip gitmiş seni. Babanla büyümüşsün. Çocukluğundan bu yana kırılmadı kemiğini bırakmayan alkolik babanla. Ha, babanın sana yaptıklarını böyle sevgi sanmış olmalısın ki geçen yıla kadar otel odalarına kendine böyle tuhaf tuhaf şeyler yaptırıyordun. Yani mazoşizm mi bu? Acıdan zevk almak. Aslan'la da öyle 3-5 defa yatıp kalktıktan sonra sevgili olduğunu düşündün. <laughs> Hatta evlenip Soykan soyadını alacağını falan bile düşünmüşsündür. Ama öyle olmadı. Aslan kapının önüne koydu seni. Sen de bunu kendine yediremeyince yalanlarınla, iftiralarınla sağa sola saldırmaya başladın. Senin bütün hikayen bu.
Peki. Dökelim bakalım hikayelerimizi ortaya. Bakalım kimin hikayesine inanacaklar.
Volta malı. Öyle diyorlar dedim sana.
Sen ona bu kadar aşıkken Aslan'ın senden nefret ediyor olması canını çok yakıyor değil mi? İyi geceler Hülya Hanım.
Turgut abi. Baksana be. Ne oldu? Gel bir. Ver. Ver onu bana ver.
Burası tamamdır abi.
Bende hiç tükenmez bir hayat vardı. Kırlara yayılan ilkbahar gibi. Kalbim hiç durmadan hızla çarpardı.
Gel.
Göğsümün içinde ateş var gibi. Başını göğsüme sakla sevgilim. Güzel saçlarında dolaşsın elim. Bir gün ağlayalım, bir gün gülelim. Sevişen yaramaz çocuklar gibi.
Aslan.
Hissedince sana vurulduğumu anladım ne kadar yorulduğumu, sakinleştiğimi, durulduğumu, denize dökülen bir pınar gibi.
Burcum Aslan.
Başını göğsüme sakla sevgilim. Güzel saçlarında dolaş.